Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kadife ipten kolay battaniye, bebek battaniyesi yapımı göstermek istiyorum. Modelim bu. Ben battaniyeyi ördüm. Canlı neon renkler kullandım ben. Siz daha soft da kullanabilirsiniz. Ben cıvıl cıvıl olmasını istedim. 4 renk kullandım. Şeker pembe, beyaz, sarı ve mavi renkler kullandım. Daha fazla renkle de yapabilirsiniz. Çok kolay bir model. İki şişle ben bunu ördüm. Ebatları 90'a 90 bu battaniyenin. Kenarlarına da kuzu yünü kullandım. İç yüzü de çok güzel olan bir battaniye. Şu şekilde düşünün. Hem dış yüzü hem de iç yüzü çok güzel bir battaniye modeli. Battaniye için malzemelerim 4 renk kadife ip, tekrar söylüyorum, şeker pembe, beyaz, sarı ve mavi. Bir de kenarları için kuzu yünü. Ben beyaz kullandım. Farklı bu renklerden herhangi birini de kullanabilirsiniz. 6 numara misineli şişim var. Renk değişimlerinde kullanmak üzere makasım var. Bir de kuzu yününü kenarlardan geçirmek için bir tığım var. Toplam 90'a 90 battaniye için 4 yumak kullandım. 4 yumaktan kalan iplerim bunlar. Kullandım kadife yünüm Molly markasının kadife yünü. 100 gramlık çileler. Toplam 100 gramlık çilede 100 metre yünüm var. Tavsiye edilen şiş numarası 5 ile 6 arası. Ben 6 numara misineli şişle ördüm. Battaniyemin ebatı 90'a 90, yani 90 santimetre genişliği, 90 santimetre de yüksekliği. 83 ilmekle başlıyorum. Burada atacağınız ilmek sayısı 4'ün katlarını artı 3 şeklinde olmalı. Toplam 4 renk kullandık. Her renkten 7 kez kullandım. Başlangıçla bitişi aynı renk olması için en son bitiş rengini başlangıç rengiyle uyguladım. Yani pembeyle başladım, pembeyle bitirdim. Her rengi 7 kez uyguladım. Sadece pembe rengini 8 kez uyguladım.
Şimdi ben modeli mavi, beyaz ve pembe rengimle göstereceğim. Modeli göstermek için 15 ilmek atıyorum. 3 kere 4 12 artı 3 15 ilmek. Yani 4'ün katlarına artı 3 şeklinde diye söylemiştim. 2, 4, 6, 8, 10, 15 ilmek attım. Bu ucunu buraya bağlıyorum. Döndüm. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzde bir sıra ters olarak örüyorum. Arka yüzden bir sıra ters ördüm. Modeli ön yüzden uyguluyorum. Modelimin toplam sıra sayısı 6 sıra. Şimdi ön yüzdeyim. Kenarlarını düz götürüyorum. Daha sonra o kenar ilmeklerden alt ve üstten kuzu yünü geçirebilmek için. Şimdi ilk sıramda bakın ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Sıradaki 1, 2 ilmeği düz ördüm. Toplam kenarla birlikte 3 ilmeğim oldu. Dördüncü ilmeği örmeden aldım. Yine arada 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Dördüncü ilmeği örmeden aldım. Yine sırada bakın 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Dördüncü ilmeği örmeden aldım. Bu kenarda da 1, 2, 3 ilmeğim kaldı. 1, 2 ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Döndüm. Arka yüzdeyim. Yine ilk ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Şimdi arka yüzde ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bir önceki sırada örmediğim ilmeği burada da örmüyorum. Bakın 1, 2 ilmeğim ters. Bu benim ikinci sıram. Üçüncü ilmeğim bu örmediğim ilmek, yine örmeden alıyorum. Yine 1, 2, 3 ilmek ters, bir ilmek, bakın burada ipi bir önceki sırada örmemişim, ipinden belli. Örmeden aldım. Yine 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Bu ilmeğimi yine örmeden aldım. Kenar 3 ilmeğimi yine 1, 2, 3 ters ördüm ve sıramı bitirdim. Yine ön yüzdeyim, 3. sıradayım. Ön yüzde düz ilmeklerimi düz örüyorum. Bu örmediğim ilmeği burada da örmüyorum. Yani ben bu ilk sırada örmeden geçtiğim ilmekleri 5 sıra boyunca örmüyorum. Ön yüzde de örmüyorum, arka yüzde de örmüyorum. Bakın ilk ilmeği örmeden aldım. Sırada 1, 2 düz ilmeğim var. Bir sonraki ilmeğim bu örmedim ilmek. Yine onu örmeden alıyorum. Yine devam ediyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi yine örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Yine sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Sürekli aynı ilmeği örmüyorum. Yine 1, 2 ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. Ön yüzde kenar ilmeğimi ters ördüm. Döndüm. Arka yüzdeyim. Yine ilk ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Dördüncü sıram bu benim. Diğer ilmekleri yine arka yüzde ters ilmeklerimi ters örüyorum. Örmedim ilmeği burada da örmüyorum. Bakın ayrılmaya başladı bu ilmek. Dördüncü sıramı da ördüm. Bakın şöyle aralar böyle gömülmeye başladı. İlk sıradan itibaren bu 3 ilmek arayla birer ilmeği örmüyoruz. Hem ön tarafta hem arka tarafta. Beşinci sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Yine bu ilmeğimi örmeden alıyorum.
Döndüm. Arka yüzde sürekli aynı işlemleri yapıyorum. İlk ilmeğimi yine düz örecekmiş gibi örmeden aldım. 6. sıradayım. 1, 2 ilmek tersi ters ördüm. Örmedim ilmeği yine örmeden aldım. Şimdi burada bakın 1, 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeği örmeden bıraktım. Renk değişimi yapacağım. Son 6. sırada bir ilmeğim kaldığında bakın buraya yeni rengimi ekliyorum. Pembe rengimi buraya ekliyorum. Bakın tam şuradan şöyle bağladım. Buraya kadar ipi kaydırdım. Burada mavi ipimi kesiyorum. Bununla işim bitti. Renkli örgülerde ben renk değişimlerini rengin son sırasının bitimine bir ilmek kala yapıyorum. Çünkü ben bu son ilmekleri arka kısımda örüyorum, ön kısmında örmüyorum. Bakın burada bu ilmeği burada ördüm. Pembeyle ördüm, döndüm. Şimdi pembe rengimin ilk sırasındayım. Yeniden desene başlayacağım. Şimdi hemen bu örmediğim ilmeklerimin yanında 3 ilmeğim var. Şimdi burada başlarken bakın bu sefer örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi bakın yine örmüyorum mavi ilmeğimi. Hemen onun yanındaki ilmeğimi düz örüyorum. Yani burada arada yine bir ilmek bıraktım. Daha önce örmediğim ilmeğe geldim. Burada parmağımla bakın şöyle alttan örmediğim sıraları şu şekilde üste doğru alıyorum şöyle. Hemen bu ilmeğimin dibinden batıyorum sol şişimi, arkaya çıktım. Şimdi sağ şişimi de bu ilmeğimin içinden batarak önden arkaya çıktım. İpimi şöyle geniş tutarak sağ şişime doladım. İlmeği ördüm. Bu sıralar, örmediğim sıralar arada kaldı.
Şimdi yine 1, 2, 3 ilmeğim var. Bir sonraki örmediğim ilmeğe kadar ilkini pembe ipimle düz ördüm. İkincisini örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Yani ben örmediğim ilmeklerin yerini değiştirdim yeni renkte. Yine örmedim ilmeğe geldim. Bu ilmeği 5 sıra örmemiştim. Bakın parmağımla şöyle örmedim sıraları tutturdum. Hemen ilmeğin dibinden, şu ilmeğin dibinden battım sol şişimle. Sağ şişimi de bu ilmeğin içinden batarak arkadan çıktım. İpimi doladım. Düz ördüm. Bu sıralar arada kaldı. Yine 1, 2, 3 düz ilmeğim var. İlkini pembe ördüm. İkinci ilmeğimi örmedim. Üçüncü ilmeğimi yine pembeyle düz ördüm. Örmedim ilmeğe geldim. Yine bakın şöyle tutturdum. Hemen dibinden sol şişimi battım. Buraya çıktım. Sağ şişimi de ilmeğimin içinden geçirerek arkaya aldım. İpimi doladım. Düz ördüm. Yine 1, 2, 3 ilmeğim var. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Kenar ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Şimdi bakalım, bakın kenar ilmeğim bir örmedim ilmek, 3 pembe, bir örmedim ilmek, 3 pembe, bir örmedim ilmek, 3 pembe, bir örmedim ilmek. Artık bundan sonraki renklerde örmedim ilmeklerin renkleri bir önceki deseni renginden olduğu için benim için bir kolaylık. Arka yüzde bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum, ipimi öne aldım. Mavi ilmeklerimi örmüyorum. Pembe ilmeklerimi pembe rengiyle örüyorum. Arka yüzde ters, ön yüzde düz. Bakın maviyi örmüyorum. Pembeleri kendi rengiyle örüyorum. Arka yüzde tekrar söylüyorum ters, ön yüzde bunları düz örüyorum. Renk değiştirdikten sonra sadece o renkle olan ilmeklerimi örüyorum. Bakın. Bu mavi ilmeklerimi 5 sıra boyunca örmeyeceğim. Sadece pembeleri. Ön yüzdeyim. Ön yüzde de bu ilmeklerimi düz örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Mavi ilmeğimi örmedim. Pembe ilmeklerimi düz örüyorum. Örmedim. Pembe ilmeklerimi düz örüyorum. Yine mavi örmedim. Pembeleri düz örüyorum. Örmedim. Kenar ilmeği ters örüyorum. Şimdi bu benim 3. sıramdı. Bu şekilde 6 sıra olana kadar devam ediyorum. Şimdi bakın 6. sıra pembemi arka yüzde örüyorum. Son 2 ilmeğim kaldı. Sıraları renk değiştirdiğimizde saymak çok daha kolay. Sürekli aklınızda tutmanıza gerek yok. Bakın şu mavi rengimden sonra 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Bir de şişimdeki ilmeklerim 6. sıra. Şimdi kenara 2 ilmeğim kaldı. Bunu örmeden aldım. Bir ilmeğim kaldığında yine rengimi değiştiriyorum. Beyazı ekliyorum. Son ilmeğimi beyaz ipimle örüyorum. Döndüm. Şimdi beyazımla yine yeniden 6 sıraya başlayacağım. İlmeklerime bakıyorum. Bakın bu örmedim ilmekleri bu sırada artık örüyorum. Beyazla bu pembelerin aradaki ilmeklerini örmüyorum. Bakın beyaz örmüyorum, beyaz, beyaz örmüyorum, beyaz, beyaz örmüyorum, beyaz, mavileri örüyorum. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi mavileri örüyorum ancak direkt buradan gelişine göre düz örmüyorum. Şöyle yine elimle tutturuyorum. Bakın mavinin dibinden şişimi battım. Sağ şişimi de mavi ilmeğimin içinden geçirerek tüm sıraları birlikte ördüm. Bu üç pembenin bakın ilkini düz ördüm. İkincisini örmeden aldım. Üçüncüyü düz ördüm. Yine mavi ilmeğe geldim. Şöyle dibinden bakın tutturduğumda şurada mavi ilmeğimin çıktığı sıra, iplerinin çıktığı sıra belli. Bakın burası. Oraya batıyorum. Sağ şişimi de mavi, buradaki mavi ilmeğimin içinden geçirdim. İpimi doladım. Düz olarak ördüm. Yani bu örmediğim sıralar arada kaldı. Yine 1, 2, 3 pembem var. İlkini beyaz ördüm. İkincisini örmedim. Üçüncüsünü beyaz ördüm.
Örmedim ilmeğe geldim. Yine bakın şöyle dibinden tuttum. Renk farklı olduğu için artık çok kolay. Hemen buraya battım. İlk sırasını. Sağ şişimi de bakın şuradaki ilmeğim, mavi ilmeğimin içinden batıyorum, arkaya çıkardım. İpimi doladım, düz ördüm. 1, 2, 3 pembe. İlkini ördüm. İkincisini örmeden aldım. Üçüncüsünü yine düz ördüm. Yine mavi örmedim ilmeğime geldi. Bakın parmağımla tutturdum. Hemen şurası, şu sıra. Battım. Bu şişimi de şu ilmeğimin içinden batarak arkaya aldım. İpimi doladım. Düz ördüm. Kenar ilmeğimi ipimi öne alarak ters örüyorum. Dönmeden önce yine bakalım. Bakın. 1, 2, 3 beyaz, 1 pembe. 1, 2, 3 beyaz, 1 pembe. 3 beyaz, 1 pembe, 3 beyaz. Şimdi bundan sonra yine bu ilk sıramda 5 sıra boyunca beyaz ilmeklerimi örüyorum. Pembe ilmeklerimi örmüyorum. Beyazları arka yüzden ters örüyorum. Ön yüzden düz örüyorum. Bakın pembeyi örmedim. Şimdi bakın 6. sırayı da beyazla ördüm. Arka yüzdeyim. Bir ilmeğim kaldı. Bunu artık ben son desene sayacağım için burada renk değişikliği yapmayacağım. Bunu da beyazımla devam ettim. Döndüm. Şimdi son deseni nasıl yapıyoruz onu anlatmak istiyorum. Üstte bitiş kısmında da şuradaki şekli vermek için ne yapıyoruz? 6 sıramız tamam. Ön yüzde şimdi tüm ilmeklerimi örüyorum beyazda. Bunları ördüm. Yine burada aynı işlemi yapıyorum. Bakın pembe ipimi buradan, ilmeğimi buradan batıyorum. Beyazla ördüm. Yine aradaki 3 ilmeğimi beyazla örüyorum. Burada yeni bir renk başlatmıyorum. Bakın yine bunu dibinden batarak işlemimi yaptım. Bakın bunu da yine dibinden batıyorum. Yeni bir desen başlatmadan sıramı ördüm. Döndüm. Arka yüzde ilk ilmeği örmeden alıyorum. Tüm ilmeklerimi desenin rengiyle ters örüyorum. Burada artık herhangi bir ilmeği bırakmıyorum. Örmeden geçmiyorum.
Şuradaki şekli buraya da verdik. Şimdi kapatma işlemini yapıyorum. Kapatmayı ön yüzden yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. İlkini bunun üstünden geçirdim. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İlkini bunun üstünden geçirdim. Yine bakın sıradaki ilmeğim düz. Bu ilmeği bunun üstünden geçirdim. Bu şekilde son ilmeğe kadar kapatıyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Bakın. Kapattım. İpimi kesip işlemimi tamamlayacağım. Şimdi bakın modelim bu. Çok kolay, çok da güzel bir model. Ben bunu 1, 2, 3, 4 tane desenle başladım. Battaniyemde 20 desenle başladım. 20 desenle 90 santimetre elde ettim. Yine 90 santimetre olana kadar battaniyeme devam ettim. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra kapatmayı da yaptım. Kuzu yünümü alıyorum. Şimdi kuzu yünümü ilmeklerin kenarlarından geçiriyorum. Bakın şuradan göstereyim koyu renkte. Şu tek katlarından geçiriyorum. Bakın ilmeklerim var şurada. Önce ucunu buraya bıraktım. Daha sonra diğer tarafı gelince buraya iğne iplikle diktim. Şimdi şöyle tuttum her bir tepeden. Bakın. Şöyle aldım, çektirdim. Biraz oyalıyor ama çok güzel oluyor. Çektirdikten sonra da şöyle tüylerini yaydırdım. Yine bir sonraki tepenin ipinden tığımla aldım. İğneyle de yapabilirsiniz. Büyük bir iğneyle. Çektim. Yine şöyle tüylerini yaydırdım. Yine bakın bir sonraki tepeden aldım. Şöyle çektim. Tüylerini yaydırdım. Bu şekilde tüm tepelerden geçerek bu işlemi yaptım. Bakın bu şekilde köşeye geldim de döndüm. Şimdi bittiğinde ipim birer metre uzunlukta kestim ben bunu. Bittiğinde hemen bir iğneye beyaz ip geçirdim ve şuralardan bakın şu ortasında şöyle bir dikiş yeri var. İğnemle üst üste uçları koydum. Şuradaki ucuyla göstereyim şu şekilde. Koydum ve iğneyle bunları diktim. Evet arkadaşlar, tüm kenarları dolanınca şu şekilde bir görünüm elde ettim.
Bunu yapmayabilirsiniz de sade de bırakabilirsiniz. Bu battaniye modelinin en güzel tarafı böyle çevirdiğinizde bakın iç yüzü de çok güzel bir desen oluşturuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu. Umarım battaniye modelimi ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı, videolarımı paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.